Özgür yanında.
Değerli arkadaşlarım, kongremizin yapılan yarış sonucunda Celal arkadaşımız önümüzdeki dönem ekibiyle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını daha yükseğe taşıma konusunda delegasyondan destek almıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Bizler de Erdal arkadaşımızla ekip olarak Celal arkadaşımıza başarılı olması için beraber çalışacağız. Kutluyorum kendisini.
Şöyle bir birlikte alabilir miyiz başkanım? Başkanım şöyle bir bakar mıyız başkanım?
Sevgili arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Herhalde Çanakkale'de en yüksek katılımlı kongrelerden biri oldu. En büyük teşekkürüm bize güvenen, bize oy veren siz delegelerimize ve beni bu seçim süreci boyunca 3 haftadır gece gündüz taşıyan, uykusuz kalan, her türlü eziyeti çeken, sinir harbine karşı yatıştırıcı alan, sinirlenmemeye çalışan merkez ilçe yönetimi, beraber çalıştığım yol arkadaşlarım. Hepsine çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Sağ olun.
Yönetiminle beraber alalım lütfen.
Ben asla kazandık diye üslubumu değiştirmeyeceğim. Öncelikle sevgili Erdal Gezen kardeşime ve ekibine centilmence çalıştıkları için çok teşekkür ediyorum. Ama bizi bize düşman etmeye çalışan, gerilim yaratanlar, delegeye ipotek koymaya çalışanlar kalbimizi kırdı. Ben yine de hepsini unuttum. Biz birlikte olursak başarılı oluruz. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim.